Pervin Hanım, Ali Bıçakçı kısa bir süreliğine mi aranızda yoksa artık temelli Blooming Beauty'de mi çalışacak?
Kaya Bey, Ali Bıçakçı'nın gelişiyle oğlunuzun gidişi arasında bir ilişki var mı? Önce Emir Bey'in istifa haberi, sonra bu büyük transfer. Kliniğinizin itibarını kurtarma çabaları diyebilir miyiz?
Ya şimdi bu sorularınıza birazdan hepsine teker teker cevap alacaksınız. Tamam?
Hoş geldiniz. Buyurun. Teşekkürler.
Ah. Arkadaşlar, ülkemizin Hollywood'daki medarı iftiharı, dünyanın en iyi cerrahlarından biri Ali Bıçakçı. Bundan sonra Blooming Beauty'de bizimle beraber. Söz sende. Hoş geldin Ali.
Hoş bulduk. Aranızda olmak benim için de mutluluk verici.
Ali Bey, Hollywood'dan buraya sizi hangi rüzgar attı?
Memleket hasreti diyelim. Yani insan dünyanın neresinde olursa olsun, mesleğinde ne kadar yükselirse yükselsin, doğup büyüdüğü yerden kopamıyor. En gelişmiş teknolojilerle Blooming Beauty'de yeni bir devir başlayacak.
<laughs> Ay yeni bir devir açacakmış. Ay seni tipsiz. Tipsiz. Çığır aç istiyorsan hadi bakayım. Açabiliyorsan çığır aç. Ah ah Kaya sana da yazıklar olsun.
Bu yüzden bizim yaptığımız iş çok kıymetli.
Ah ah bizi düşürdüğün durumlara bak bak bak. Kendi oğlunu çiğ çiğ böyle çiğne. Ondan sonra da böyle böyle tipsiz, ne ödüğü belirsiz kovboy kılıklı bir adamı Amerikalardan transfer et. Bravo, bravo. Dur.
Estetik sorunlar tedavisi zor olan psikolojik sorunları da beraberinde getiriyor. Başka sorunuz varsa alayım. Yoksa teşekkür ederiz.
Yeter, bunlar masanın altından el ele mi tutuşuyorlar şu anda?
Bu yüzden biz hastalarımızın estetik kusurlarının yanında kendine güvenen bireyler önce kendileriyle barışıyorlar, daha sonra hayatla barışıyorlar.
Nasıl anladınız Serpil Hanım? Neden masanın üstünde değil o eller? Bilmem ki, bacağındadır, kucağındadır. Kucak mı? Kucak mı?
Bu yüzden bizim yaptığımız
Şunlara bak, şunlara bak, şunlara. Siz benim oğlumu gönderin. Sonra da keyfiniz böyle yerinde olsun. Öyle mi Kaya Bey? Bekle.
Bekle.
Orada bekle.
Bekle.
Bekle orada. Ay, tamam, tamam Kaya Bey, bekle. Bekle orada, bekle.
Aklınızda ne var Serpil Hanım?
Artık ben de oyunu kurallarına göre oynayacağım yeter. Böyle ağır ağır ilerleyeceğim ama emin adımlarla ilerleyeceğim. Bu maçı alacağız yeter. Başka yolu yok. Evet. Alacağız.
Tamam, tamam. Yarın bekliyorum o zaman. Tamam, rica ederim, rica ederim. Ne demek, ne demek, ne demek. Tamam, tamam. Görüşürüz, görüşürüz.
<laughs> Günaydın Binnur. Ne haber?
Aa, günaydın, iyilik senden.
Karım beni iki kere aradı. İki kere aradı ve iki kere açmadım. <laughs> Baksana karım bir, karım iki. İki kere aradı ve açmadım.
Karını karım diye mi kaydettin telefonu?
Bacanak diye mi kaydedeyim? Karım işte yani. Karım diye kaydettim. Aşkım için de artık çok geç biliyorsun, her şey bitti. Ama senin dediklerini yaptım, her şey tıkır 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 işledi. Karım beni bir gün içinde iki kere aradı. Böyle bir şey tarihimizde yok.
Ne oldu anlat bakayım.
Boşanmak mı istiyorsun dedim. Ben de istiyorum dedim. Avukatsa avukat, belgeyse bilgiyse bilgi dedim. Artık yeter, inceldiği yerden kopsun be dedim yani.
<laughs> O ne dedi?
Onun bir yüzü düşer benim, onun bildiğim bir hali var, gıcık bir hali. Egosunu falan yitirdi. Dedi hayatında dedi, başka biri mi var dedi. Bu ne acele bir karar dedi. Ya dedi bu kadar vazgeçmek kolay mı dedi.
<laughs> Ben ne dedim sana? Binnur bilir.
Vallahi öyleymiş gerçekten. Binnur bilir. İsim soyad gibi bir marka. Binnur bilir. <laughs> Bu saatten sonra dile benden ne dilersen.
Bir kilo Antep fıstıklı baklava, yanına da bir kilo kaymaklı dondurma.
Ya onlar kolay, onlar nimet. Ben sana minnet olarak daha duygusal yani bir özveride bulundum. Ben de sana bir özveride bulunabilirim anlamında.
Minnet flu, baklava daha net.
Ha baklava. <laughs> Bak baklava daha net, doğru, baklava daha net. Peki şimdi sıradaki taktik ne? Ne yapıyoruz?
Aa, bende taktik çok. Şimdi bak, bu akşam eve olabildiğince geç gidiyorsun.
Geç gideyim.
İnanılmaz neşeli oluyorsun. Şöyle karına yarım göz bakıyorsun, bir yarım ağızdan iyi geceler diyorsun, dönüyorsun poponu yatıyorsun.
Ha, neşeli geliyorum, geç geliyorum. Biraz yorgunluk da var hafif böyle. <laughs> Aman iyi geceler, zıbarın yatın be. <laughs> Ha, yani gibisine vurup kafayı yatıyorum bu.
Göz teması yok. Güzel bu.
Ordinarius. Aha, karım üç. <laughs>
Bravo Pervin Hanım, bravo. Yaptınız yine şovunuzu. Emir çekti gitti. Hani onu dönmeye ikna edecektik? Böyle mi dönecek Emir kliniğe?
Evet, böyle dönecek. Biliyorum çünkü onu tanıyorum. Bunca zamandır Emir artık benim oğlum gibi oldu.
Oğlunuz gibi gördüğünüz birine bunları yapıyorsanız kızınıza yaptıklarınız çok normal tabii. Sizdeki bu garip sevgi anlayışına bir kez daha hayran kaldım.
Bak Efsun, Emir'i en iyi tanıyan insanlardan biri benim. Ona hırsını, azmini, en iyi olma arzusunu hatırlatacak Ali. Kaya da benimle aynı fikirde.
Heh, Kaya Bey ve Pervin Hanım. Siz birbirinizi nerede arayıp buldunuz acaba? Biri annelikten anlamaz, biri babalıktan. Ya insan çocuk yapmadan önce bir düşünür. Ben bunu becerebilir miyim? Ben o çocuğa bakabilir miyim diye. Ama nerede?
Lütfen. Bizim meselemizi şimdi bu işe karıştırma. Elbet bunu da konuşacağımız bir zaman gelecek. Ama sen dinlemeye hazır olduğunda.
O gün asla gelmeyecek Pervin Hanım. Asla. Değil seni dinlemek, benim senin sesini duymaya bile tahammülüm yok. Emre'ye de bu haksızlığı yapmana asla izin vermeyeceğim. Asla.
Ama sen Emir'i tanımıyorsun ki. Onu ne kamçılar, ne yatıştırır bilmiyorsun ki. O öyle göründüğü gibi sert bir adam değil.
Kamçılacakmış, yatıştıracakmış. İnsan o insan. Senin dizginleyeceğin vahşi bir at değil.
Öyle. Ama ben onu dizginlemek istemiyorum. Vahşi bir at olduğunu hatırlatmak istiyorum.
Onun ihtiyacı olan tek şey babasının ona değer verdiğini görmek. Her çocuğun isteği bu. Yani onun derdi Ali Bıçakçı değil. Babası Kaya Bey.
Emir gitmeyecek, göreceksin. Sen bu süreçte Ali'ye yakın ol.
Emir'e demek istedin herhalde.
Ali'ye. Ona ne kadar yakın olursan Emir'i o kadar çıldırtırsın.
Ay yok, yok Pervin Hanım siz delirmişsiniz bence. Yani hırsların yüzünden o masallardaki cadılara benzemişsin sen. Gerçekten. Elinde bir tek o zehirli elma eksik. Neler neler diyor ya.
Siz bugün hiç Emir'i gördünüz mü ya? Ben hiç görmedim.
Yo, basın toplantısından beri görmedim ben de.
Aynen.
Ben çok acıktım, bara gideceğim. Gelmek isteyen var mı?
Şimdi bara gitmeden önce ben sana bir şey söyleyeceğim. Harika haberlerim var.
Benimle mi ilgili?
Yo, benimle ilgili.
Benimle bir ilgisi yok yani.
Ya birazcık empati, birazcık sempati be. İnsan ilişkin zayıf senin Şirin.
Efsun, yemeğe gidiyoruz. Gelir misin?
Bara gidelim diyoruz, yemeğe gidiyoruz.
Duymadım.
Kafa başka yerde.
Efendim Aslı?
Efsun, kızım neler oluyor ya? Sizin klinik tetiği olmuş yine sosyal medyada. Emir'in yerine Ali gelmiş diyorlar. Ay nasıl söylemezsin bana böyle bir bombayı?
Ay sorma sorma, bana da çok sürpriz oldu yani.
Peki Emir biliyor mu sizin eski sevgili olduğunuzu?
Kızım sessiz olsana bak. Çalışıyorum. Odamda değilim. Kimse o durumu bilmiyor, bilmeyecek de.
Ay nereden bileyim ben ya? Emir geldi az önce, kafası bozuk. Dedim herhalde durumu öğrendi de kavga falan ettiniz.
Emir orada mı?
Evet geldi. Ay, ruh gibi atlardan birini aldı gitti.
Tamam. Tamam ben de geliyorum hemen. Tamam.
Yemeğe gideceğiz, yemeğe.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.